Herkese iyi günler. on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Öncelikli olarak hepimize güzel bir hafta dileyelim. Arkasından Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Atam, doğum günün kutlu olsun. Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Yüreği her daim Atatürk'ün düşünce fikirleriyle dolu olan e, biz Cumhuriyet'in savunucusu, ne diyelim genç Türkler, e, kendini genç hisseden Türkler, hepimizin doğum günü kutlu olsun. E, biyolojik yaşımız yaşlı gözükse de kalbimiz her daim genç. Bu Cumhuriyetimizin gençliği gibi. E, umarım, ümit ederim yüzyıllar boyunca gencecik hala devam etsin tüm varlığı. Ve hızlıca hiç fazladan uzatmadan lafı şöyle bir grafiklerimizi açalım. Grafiklerde durumumuz nedir? Herkesin içerisinde bir sürü tedirginlikler vardı. Dün birer manipülasyon mu yapıyoruz, ne oluyoruz, ne ediyoruz? Yayındayken bir tık geri çekildik, sonrasında toparladık, yukarıya yükseldik. Tekrardan kapanış sonrasında gece e, aşağıya doğru fiyatın salındığını görüyoruz. Ve bakalım hala da salınmaya devam ediyoruz. Bitcoin ve Ethereum'da durumlar nasıl? Daha doğrusu Bitcoin ve Ethereum'a gelmeden evvel öncelikli olarak şöyle kısa zaman diliminde S and P endeksi ne durumda? E, sıfır, eksi sıfır otuzlar civarında açmıştın. E, açılışla beraber olduğun yerde devam ediyorsun. Ekstradan bir derinleşme yok. Nasdaq sıfır kırk iki sıfır kırk beşlerde açılmıştı. Arkasından fiyatın bir tık daha toparlandığını ancak tekrardan geri aşağıya doğru çekildiğini söyleyebiliriz. Yani eksi bir bile değiller. E arkadaş, adamlar eksi bir bile değil. Sen niye üç kırk dört eksidesin? Piyasanın içinden geçiyorsun market maker deyip geldik grafiğimize. Şimdi grafiğimizi direkt dört saatlik zaman dilimine alıyorum. Bu geri çekilmede bizim için ekstrem bir şey oldu mu olmadı mı ona bakmak lazım. Dün yaptığımız yükselişte geçmiş seferde yapmış olduğumuz A T H seviyesinin e, civarlarına kadar fiyatımızın geldiğini görüyoruz. Dün akşam itibariyle yüz yedi bin yüz küsürleri e, yoklamışız. Yeni yükselen F I B sıfır beş seviyemizin hala üzerindeyiz. Yaptığımız yukarı doğru güzel mumlar arkasından iki tane çirkin kırmızı ile birlikte e, son bulmuş gözüküyor. Burada ayı kardeşler, daha doğrusu biz ayı kardeşlere bir yutan boğa, yutan boğadan sonra da ayı kardeşler bize yutan ayı yapmışlar.
Ve fiyat tekrardan şuradaki yapımızın altına gitmiş. Yani şurada bir fincan kulbumuz vardı. Hani hedefe gittiyse fazlasıyla birlikte ilk etaplarda buralara bir dönüş, sonrasında da altına sarkış görüyoruz. Halihazırda nereyi koruyoruz dersek yükselen F I B sıfır beş seviyesini şu an için korumaya çalışıyoruz diyelim. Öte yandan burada mum kapanışlarıyla takip ettiğimiz bir önceki zirveye güncellemiştik. Maalesef bunu bu sefer tekrardan buraya güncellemem gerekecek. Bitcoin eğer ki bir teknik düzeltme yaptı diyeceksek sıfır iki yüz otuz altıya kadar geri gelmesi gerekiyor. Bu da yaklaşık olarak doksan dokuz bin sıfır kırk bir. Yani Bitcoin teknik bir düzeltme yaptı arkadaşlar diyebilmemiz için fiyatın doksan dokuz bin sıfır kırk bir seviyesine geri gelmesi gerekiyor. Genelde baktığımız yapı itibariyle de Bitcoin'de üzgünüm ki hiç de bir düzeltme yapan durum yok. Hatta e, haftalık babda baktığımızda yeni bir A T H yaptık. Yani büyük adamların takip edeceği e, grafiğe bakı, e, baktığımızda Bitcoin'imiz haftalık bazda dün akşam itibariyle e, yeni bir A T H yaptı. Bu hareketlerimiz nereye kadar devam edecek ya da buradaki hareketler globalde ne durumda da biz bu kadar market maker tarafından sarsılıyoruz? Amerika'nın dün yayında da çok konuştuk. Kredi notunun düşürülmesinin e, kime faydası, kime zararı var? Hani bir Amer- Almanya'nın, bir İngiltere'nin kredi notu düşse belki insanlar için fikir oluşturur ama e, kendi notu veren sensin, kendi ülkenle ilgili not veriyorsun ve bunu fiyatlayan bir piyasa. Bakalım olacak mı? İzleyip göreceğiz. Evet, Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum'da e, dün zaten tepemizi güncellemiştik. sıfır iki yüz otuz altı düzeltmeyi yaptık dedik. Ancak yukarıya doğru tekrardan toparlandıktan sonra an itibariyle e, tekrardan aşağıya doğru fitillerimiz gelmeye başladı. Bakalım nereye kadar geleceğiz. Ethereum'da da sıfır iki yüz otuz altı seviyemiz iki bin üç yüz doksan iki eğer ki yetmiyorsa sıfır üç yüz seksen iki seviyemizde iki bin iki yüz beş seviyesi e, teknik düzeltme yaptık diyeceğimiz rakamlar. Öte yandan e, ne durumdayız? E, Ether'de yaptığımız küçük zamanlı düşen fibimiz bir seviyesinden tepki almıştık. Arkasından aşağıya sarktık. Bakalım bu sefer bir altı yüz on sekizi görecek mi? iki yüz otuz altıya kadar gelip buradan noktayla red deyip tekrardan fiyat aşağıya doğru sarkmaya başladı. E, nereye kadar sarkacak izleyip göreceğiz. E, Ethereum'daki bu geri çekilişten kaynaklı olarak zaten ağırlıklı e, fiyat da aşağıya düşüyor. E, bu arada bütün piyasanın kırmızı olmasına rağmen Bitcoin, Ethereum vesairenin dominansın artıda olmasının sebebi nedir? Hani bu kadar Bitcoin düşüyor, Ethereum düşüyor, piyasada para Tether'e geçerken burada bir yeşillik görüyorsak bunun anlamı ne olacak? Evet. Hadi dominansçılar açıklayın. Dominans diyorsunuz ya. İkili pariteden de ekstrem olarak Bitcoin'e geçiş temsil ediyor. Bu kadar piyasadan çıkış olmasına rağmen Tether'de geri çekilme olmasına rağmen hala orayı da yeşil görebiliyorsanız e, ikili pariteden de örnek Ethereum Bitcoin'den Bitcoin'e geçiş var demek. Bitcoin'in bütün e, ikili paritelerde daha güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Ve baktığımızda da halen turkuaz line'ımızın maalesef e, üst e, aşağıya doğru kıramıyoruz. Hatta burada bir W formasyonu bile oluşturmuşuz. Bakalım buradaki tane tepe çizgisi diyelim W'nun aktif olup yukarıya mı götürecekler? Genelde red yedirip ondan sonra aşağıya mı götürürler? Modu sorusu aklımıza gelsin. Evet, çok da fazla uzatmayacağım. Hızlı devam ediyorum. Sol. E, her şey düşüyor tabii. E, bütün grafikler geri geliyorlar. Solda yükselen Fib'in de bir altı yüz on sekizlere kadar ulaşamayınca yedi yüz seksen altıdan dün destek bulmuştuk. E, şimdi altına doğru sarktık. altı yüz on sekize doğru gidiyoruz. Çok da fazla konuşacak bir yapımız yok. Kısa bir video olsun diye uğraşıyorum. Ee, X R P'ye geldiğimizde yükselen grafiğimiz birin üzerinde kalamadık. Dün tekrardan işte düzeltme sıfır üç yüz seksen ikiden tepki almıştık ki an itibariyle oranın altına sarktık. Yükselen grafiğin altı yüz on sekizinden bir ufaktan tepki almaya çalışan yapıdayız. avax. Yükselen grafikte bir altı yüzün üstünde kalamadık. Aynı zamanda düşen birimizdi burası. Kademe kademe geri çekiliyorduk. E, dün yedi yüz seksen altıdan tepki almıştık. Ancak haftalıktan red yedik. Tekrardan altı yüz on sekize doğru bakalım gideceğiz mi? Oraya kadar yollanacağız mı? altı yüz on sekiz seviyesi aynı zamanda haftalık direnç destek seviyemiz biraz daha güçlü olabilecek yer dediğimiz bir lokasyon. Ee, hızlıca B N B'ye de bakıyoruz. Ağır gemimiz e, ara destek bölgemizin altına doğru sarktık. E, dünkü ne diyelim tepki aldığı bölgelerinde biraz aşağısına doğru geliyor. Burada da ilk destek yerimiz sıfır üç yüz seksen iki yükselen Fib'indeki grafiktir. Ya da e, B N B'de hiç bunu çizmedik ama gerek var mı onu da bilmiyorum. B N B'de de en son yaptığımız yükselişin bütün grafiklerde söylüyoruz ya. Teknik iki yüz otuz altısını yapmış, üç yüz seksen iki düzeltmesi için majör grafikteki üç yüz seksen ikinin bir tık daha altına gelmesi lazım diyebiliriz. Fitillerle bakacak olursak eğer ki grafiğe e, hemen hemen iki sıfır üç yüz seksen iki örtüşüyor. E, düzeltme yaptı diyeceğimiz rakamımız da orası olacaktır dedikten sonra Nereye geliyorum? Büyük dünya endekslerimizde e, piyasalar ne durumdalar? Kahve fazla uzun bir kahve olmasın. Kore endeksi günü eksi bir nokta on bir ile götürüyor. E, Japonya sıfır nokta yetmiş bir eksi de götürüyor. Şangay şu anda nötr. Çin A ellimiz eksi sıfır nokta kırk sekiz. Hang Seng sıfır nokta on sekiz eksideler. Globalde de bir ufaktan kırmızılığımız var. Ekonomik takvime geldiğimizde bugün beklenen bir veri var mı? Yok. Ondan sonrasında on iki saatlik grafiğimiz. on iki saatlikte şu anda haftalıkta görüyorsunuz. Haftalığı söyleyelim. Öncelikle haftalıkta nefis bir kapanış yaptık. Haftalık bazda mum kapanış olarak A T H yaptık. E, haftalık bazda görüntü itibariyle nefis bir boğa mumu bıraktık ki e, on gündür yatay gidiyorduk. E, on günlük yatay ve o kadar yatay gidiyorduk ki dün yaptığımız yükseliş olmasa e, neredeyse iki haftalığı on iki saat içerisinde yutan bir kırmızılıkla karşı karşıyayız. Ve on iki saatlik grafiğimize geldik. on iki saatlik grafiğimizde gördüğünüz üzere işte dediğim cümle bu. Tek mumda geriye dönük on on bir günlük bütün yapıyı içine alan, inside eden bir mumla karşı karşıyayız. Bu tedirginlik karşısında. Ee, demiştik ki yükselen yatay, yükselen yatay gazlarını almışlardı. Yükselen yatayda gazımızı aldık. Ee, burayı aşağıya kırma, fazla geri gelme. sıfır beşleri tutun. Ee, M A elli ile bugünlerde buluşmak zorunda değilsin. Ya da şakamızı yapıyoruz. Eninde sonunda M A ile buluşacağız diyorduk. Bakalım M A ile ne zaman buluşacağız? Aynı zamanda e, on iki saatlikte, hani dörtlüklerde falan söylüyoruz da on iki saatlik grafikte de kabaca bakacak olsak fitillerden teknik sıfır iki yüz otuz altı için doksan dokuz bin beş yüz altmış bir ki hemen hemen bizim e, M A elli ile buluşmasını beklediğimiz e, yapıya gelen, denk gelen bir yer. Mum kapanışından bakacak olsak bile e, sıfır iki yüz otuz altımız doksan dokuz bin dört yüz seksen bir yine M A elliye yakın bir lokasyona denk geliyor. E, bunu tabii fiyat temasımızı yaptığımızda, çizdiğimizde daha anlamlı olacak. Son olarak da balinaları dile getirmek isteyelim. Balinalarımızda dört satırda dünden beri seksen yedideyiz. seksen sekizi maksimum görmüştük. E, üçüncü satırımız yirmi dokuzlara kadar düşmüştü. otuz ikiye kadar geldiğini. Dün akşam kırk altılardan elli bire gelmiştik. E, buradaki rakamda henüz bir değişiklik olmadığını söylemeliyim. Tekrardan hepinize dinlediğiniz yorum ve beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Ee, yine bir kırmızı pazartesi gibi duruyor. Kıp-, kırmızı başlasın, yeşil ilerlesin diyelim. Herkese iyi günler, bol yeşil cüzdanlar diliyorum. Sevgiler, saygılar.